Bu hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız dersiniz? Arkadaşlar bugün e, Car Parking'de nasıl para kasılır onu öğreneceğiz. Arkadaşlar ilk önce giriyoruz. Girdiğimizde şu uygulama ve Car Parking'imiz olması lazım. Otomatik tıklama diye bir uygulama var. So, e, Play Store'a giriyorsunuz. E, şöyle şuraya yazıyorsunuz. Şuraya yazıyorsunuz. Gö- gösterdiğim gibi. Şuraya yazıyorsunuz. Ondan sonra buraya basıyorsunuz. Buradan bunu yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra aç diyorsunuz. Zaman aralığı on. Kaydırma süresi ne kadar dokuz yapabiliyorsan. Otomatik tıklamayı durdurma koşulu. Bu zaman limitini alıp dokuz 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 yapıyorsun. Sonra buradan sipariş numarasına göre otomatik tıklama yapıyorsanız başlat diyorsunuz. Hemen biz başlatalım. Evet, başlattık şu anda. Car Parking'e girelim. Arkadaşlar şu artı var ya. Bak üzerine koydum şu anda Mobizen'i. Mobizen arkadaşlar şu. Şu var ya artı işaret. Heh, arkadaşlar ona basıyorsunuz çıkıyor zaten. Yanlış. Ona basıyorsunuz çıkartıyor. Şimdi açılsın bir. Ha, açılıyor. Arkadaşlar siz de bir abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Onca gösteriyorum. Ne olur abone olmayı unutmayın. Ne olur. Bin abone olmamıza olalım. Arkadaşlar benim arabalarım şu. Şunlar işte yirmi üç tane. A P K değilim. Neyse arkadaşlar konumuz bunları ilgilendirmiyor. Level'e giriyoruz şimdi. Çok önemli kısmı bura. Levels bir. Buna girdik. Buna girdik. Buradan açıp challenge'a basıyorsunuz. Arkadaşlar ben size gö- göstermiş olduğum şu artı var ya. Heh. Şimdi ben ona bastım.
Görmüş olduğunuz gibi ekranda bir çıktı. Bir gaza koyuyoruz. Sonra gaza basıyoruz. Tamam. Şimdi bir tane daha da artıya basıyoruz. Burada iki çıktı. Sonra ikiyi de bunun üstüne koyuyoruz. Buna basıyoruz. Sonra böyle ben de birazcık kazma oldu. Sonra böyle yapıyoruz. Sonra buna basmamız artık gerek yok. Niye? Çünkü şu arkadaşlar şu başlat simgesi var ya, şu. Şu. İşte ona basmadan önce bunlara basıyoruz. İkinin üzerine bastık. Şu anda ha, bu çıktı. Bundan bunu kaydet diyoruz. Sonra bire de basıyoruz. Bir de de kaydediyoruz. Sonra bunu açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kendi yapıyor. Lan. Arkadaşlar hata oldu galiba. Hata oldu arkadaşlar burada bir. Burada bir hata oldu ama ne oldu? Arkadaşlar hemen tekrar göstereyim. Hata oldu ya. Arkadaşlar şuradan başlat diyoruz. Bu arkadaşlar. Bu olmazsa ben yapabilecek bir şey yok. Yoruma yazın, ben gayet yorumlara bakacağım. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Beni seviyorsanız açabilirsiniz. Haydi görüşürüz ki. Şimdi ben bunu durduracağım. Durdurmam lazım. Arkadaşlar çıkmak için de arkadaşlar çıkmak için de böyle yapmamız lazım. Çıkmak için şu çarpı var ya, çarpıya iki kere basıyoruz. Bak bir kere bastı, çıkmak için bir kez daha basın diyor. Ve bastım. Görmüş olduğunuz gibi ekranda hiçbir şey yok. Bu virüs virüs bulaştırmıyor. Görmüş olduğunuz gibi haydi bay bay.